Merhabalar. Dün AK Parti'ye iki milletvekili ve on üç belediye başkanı katıldı ve bu belediye başkanlarının arasında DEM Partili bir isim de vardı. otuz bir Mart yerel seçimlerinde Urfa'nın Birecik ilçesinde DEM Parti'den aday olan Mehmet Begit seçimi kazandıktan sonra DEM Parti'den istifa etmişti ve dün AK Parti'ye katıldığını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın taktığı rozetle tüm kamuoyu öğrenmiş oldu. Mehmet Begit'e yönelik eleştiriler ve tepkiler sürerken bu kez bir istifa haberi AK Parti'den geldi. Birecik'te AK Partili belediye meclis üyesi Abdulkadir Kurt partisinden istifa ettiğini duyurdu.
Sözlerime başlamadan önce buradan tüm Birecik halkını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Birecik'te DEM Partisi yaklaşık on bir bin oy farkla seçimi kazanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir ülkedir. Legal olan bütün siyasi partiler seçime girebilir, aday gösterebilir ve bu siyasi yarışa katılabilir. Sandık sonuçları her ne olursa olsun halkın iradesine saygı göstermek zorundayız. Kimse bu hakkı gasp edemez. Üzülerek söylüyorum ki geldiğimiz son noktada şunu görüyoruz. Mehmet Begit seçimlerden yaklaşık yirmi gün sonra yirmi iki bin insanın iradesini gasp ederek DEM Partisi'nden istifa etmiştir. Bu zat ülkemizin milli değerleri üzerinden algı yaratıp kirli rant hayalleri kurmaktadır. Ne yazık ki bu hayalleri karşılıksız kalacaktır. Ve bugün itibariyle gördüğümüz son olay da AK Parti'ye geçişini görmekteyiz. AK Parti'nin özellikle son dönemlerde bu tür insanları parti bünyesinde barındırdığı için oy kaybına uğramıştır. Bunu da son seçimlerde net bir şekilde gördük. Yanlışlarımızdan ders çıkarmak yerine yanlışlarla devam etmekteyiz. Bu sebepten ötürü bayrak siyaseti yapıp halkın iradesini yok sayan bu tür insanlarla aynı çatı altında bulunmayacağım. İkinci sıra olarak seçildiğim AK Parti meclis üyeliğinden istifa ediyorum. Ve bağımsız olarak bu süreçte devam edeceğim. Buradan bana ve ilkelerime güvenen tüm halkıma son olarak şunu söylemek istiyorum. Son nefesime kadar halkımın, memleketimin ve ülkemin menfaatlerini koruyacağım. Bireysel menfaatlerden uzak, tamamen halkımın sorunlarına odaklı çalışmaya devam edeceğim. Halkımın Birecik'te sesi olacağım. Kutuplaşmanın olmadığı, din, dil, ırk ayrımı olmadan kardeşçe bir ülkede yaşamak dileğiyle. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Mehmet Begit'in aslında AK Parti'ye geçmesine tepki gösteriyor. Bunu eleştiriyor. Mehmet Begit'in aslında söylediklerinin yalan olduğunu söylüyor. AK Parti'nin belediye meclis üyesi Abdulkadir Kurt. Tabii sadece ya bununla sınırlı değil. İddialar devam ediyor. Duvar Gazetesi'nden Ferhat Yaşar'ın haberine göre e, yani toplamda beş belediyeye, yani DEM Partili beş belediye AK Parti'ye geçecek diye bugün Duvar Gazetesi'nden Ferhat Yaşar da yeni bir e, haber yazmış. Şimdi zaten beş belediyeden kastı şu. Birincisi Mehmet Begit'ti. O AK Parti'ye geçti. Bir de Ağrı Taşlıçay Belediye e, Başkanı Mehmet Ali Budak'ın AK Parti'ye geçeceğini söylüyor Ferhat Yaşar ve aynı zamanda üç belediyenin daha DEM Partili bir yetkiliye dayandırarak yazdığı haberinde AK Parti'ye geçeceğini ifade ediyor. Haberinde yine ifade edeyim Duvar Gazetesi'nden Ferhat Yaşar. Aynı zamanda dün e, ya AK Parti'ye katılımlar olduğu sırada çeşitli haberler çıktı. Muş'un Bulanık Belediye Başkanı'nın da işte AK Parti'ye geçtiğine yönelik. Buna ilişkin DEM Parti'den bir açıklama geldi. DEM Parti kimi basın yayın kuruluşlarında Muş Bulanık Belediye'mizin AK Parti'ye geçtiği şeklinde toplumu yanıltıcı haberler servis edilmektedir. Bulanık Belediye eş başkanlarımız Aryan Doğan ve Arafat Kardağ DEM Parti çatısında görevlerine devam etmektedirler. Halkımız yandaş basının manipülatif haberlerine itibar etmemelidir diye DEM Parti ayrıca resmi bir açıklama da yaptı. Bunu da ifade etmiş olayım, sizlere aktarmış olayım. Tabii bu neden kafa karışıklığına yol açtı? Muş'un Bulanık ilçesindeki bir belde belediye başkanı AK Parti'ye katıldı. Şu anda adı aklımdan e, çıktı beldenin. E, ama Muş Bulanık ilçesiyle karıştırıldı ya da böyle bir algı yaratılmak istendi. Ama DEM Parti yapmış olduğu açıklamayla bunu da düzeltti diyebilirim. Tabii bu ya belediye başkanlığı transfer meselesinde yani DEM Parti seçmeni de kendi partisini eleştiriyor. Yani bir değil, iki değil, işte üç değil, dört değil, işte bazı yerlerde istifalar yaşanıyor, geri çekiliyor. Hani ne oluyoruz? Tamam ön seçim dediniz, o dediniz, bu dediniz ama yani belediye başkanlarını demek ki yani bu siyasi çizgideki insanlardan seçmemişsiniz diye de ayrıca söyleyeyim. Yani böyle eleştiriler de var. Bunu da ifade etmek gerekiyor diyorum. Ve yeni gelişmelerden, gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.